Mama, bola bola. Papa, bola bola. Kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Güneş'le birlikte harika bir etkinlik yapıyoruz. Sizce nasıl olmuş?
Çok güzel.
Beğendin mi Güneş?
Hı hı.
Biz iki tane yaptık.
Birlikte yapalım.
A dört kağıdına biz böyle kuş çizdik. Siz isterseniz bilgisayardan çıktısını da alabilirsiniz. İstediğiniz rengi hayal gücünüze göre boyayabilirsiniz. Biz çizdik, boyadık. Şimdi kuşun etrafını kesiyoruz.
Ben keseceğim. Çok büyük kızsınız. Ben çok büyüküm. Ben kesemem.
Sen mi kesmek istiyorsun?
Hı hı. Ona, ona, onu.
Ama küçüklerin eline makas alması yasak. Öyle değil mi?
Evet.
Bu arada kozalakları boyuyor. Hangi renge boyuyorsun Güneş kozalakları?
Onu boyuyorum.
Hangi renk yaptın?
Bir şey yapacağım. Siyah.
Siyah mı?
Hı hı.
Rengarenk yap bence. Mesela en sevdiğin renk pembe yapabilirsin.
Arkadaşlar bugün ben bir şey boyuyorum.
Bir şey mi? Güneşin tacını beğendiniz mi arkadaşlar? Sizce nasıl?
Çok güzel.
Sen beğendin mi Güneş?
Hı hı. Aynaya bakayım mı?
Bak. Kesimimizi yaptık. Şimdi ihtiyacımız olan malzemeler pipet, bant ve ip. Önce pipeti buraya bantlıyoruz.
Ben başlayacağım.
Sağlam bir şekilde. Sen tut kızım, ben de bantlayayım, olur mu?
Bunu.
Hı. Teşekkür ederim yardımcı olduğun için. Pipeti bu şekilde bantladık arkadaşlar. Şimdi ipimiz pipete yapıştırdıktan sonra pipetin içinden ip geçiriyoruz arkadaşlar. İkiye katlayıp ipi.
Ben bunu yapacağım.
Evet. Daha sonra ipleri kanatlara yapıştırıyoruz. Bu şekilde.
Güneş, sen bitirdin mi boyamanı?
Bitirdim. Kaç getir bana. Kaç getir.
Güneş, ellerine bakabilir miyim? Kozalak boyayacaktın hani.
Anne, kaç.
Kağıt. <laughs> Tamam. Arkadaşlar, etkinliğimizi bitirdik. Bu da bu şekilde oldu. Siz de kendinize evde böyle etkinlikler yapabilirsiniz arkadaşlar.
Yedi, sekiz, saat, güle güle.
Hepsi evimizde olan basit malzemeler.
Ya, ya, ya.
Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye little one, it's time to go.